And I don't stay awake for too long. Don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. And I promise that one day I'll feel fine. And I promise that one day I feel alright.
Selam arkadaşlar. Evet, nasılsınız? Şöyle söyleyeyim. Kampın galiba son videolarından birincindeyiz. 2, 3, 4, 5 gündür video çekmiyordum. Çünkü gerçekten ders çalışmıyordum yani. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ders çalışmaya çalışıyordum. 4 saat çalışıyorsun, 5 saat çalışıyorsun ve o kadar yorucu ki. Yani bu şekilde kafamı derse veremiyordum. Tabii ki de bu bahsettiğim şeyler aslında hepsi bir bahane yani sonuç olarak. Yani neyse, muhabbeti hiç şey yapmayayım. Öyle söyleyeyim yani son 4 gündür hep sarı günlerle kapadım. Bugün yeşille kapamayı düşünüyorum. Bu arada kampımızın son çok az kaldı. Şöyle göstereyim hemen. Şu ilk 6-7 tanesini boydan boya bitirmedik. Nereleri kaldı? Matematikte yapamadığım soruların hemen çözümlerini izlemedim. Onlar biraz dursun çünkü onlarla ben harici olarak biraz daha uğraşmak istiyorum. Eğer tamamdır artık hiçbir şekilde çıkaramıyorsam soruyu öyle soru çözümünü izleyeceğim. Mesela problemlerde yapamadığım bir sorunun çözümünü izlemek, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hemen çözümünü izlemek biraz saçma geliyor. Çünkü sen o soruyu yapabilirsin. Yani o bilgi birikimi aslında var. Sadece doğru yorumlaman gerekiyor. Bir şekilde bir şeyler işte. Her neyse, şimdi ben bunların fen, sosyallerin hepsini bitirdim. Ben fen ve sosyalde zaten bayağı bir eksiğim vardı. Orayı aslında toparladığım zaman 80 ve 90 netlere çıkabileceğimi düşünüyordum. Çünkü Türkçeyi de yanına böyle cebime attığım zaman mis gibiydi. Matematik zaten 5-35 arası böyle tıp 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 dalgalanacak. Tamam, problemleri böyle bir rutine koyarsak bence orası da artacak. Yani en azından artmaz da böyle sabitleriz diye düşünüyorum. 28 ile 32 arasında. Türkçe'de ise tamamen rutin artık. Bu saatten sonra hiç durmadan rutin yapmam gerekiyor. Valla dil bilgisini ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani bir gramer kitabı aldım. O Tonguç'un gramer kitabı. Çok uzun. Yani galiba haftaları falan yayacağız, bir şekilde yapacağız. Veya şöyle düşünebilirim. Hani dil bilgisinden 8 tane soru geliyorsa derim ki işte tamam ben şunları şunları çok iyi anlayamıyorum ama şuraları halledebilirim derim. Yani yarıya bölerim. O 8 tane sorudan 4 tane 5 tane yakalamaya çalışırım diye düşünüyorum. Bu arada kamp kitabımızda şu anda ben 8. 9. ve 10. gün fasikülleri kaldı. Bunların fen sosyalini çözdüm, Türkçelerini çözmedim, Türkçeleri kalsın dedim. Çünkü gerçekten biraz nasıl desem gereksiz buldum yani. Türkçemi buradaki Türkçe çözerek, paragraf çözerek yani şöyle söyleyeyim, buradaki Türkçelerle artacağını düşünmüyorum. Türkçeyi bir rutine sokmadığım düzeyde o artmayacak diye düşünüyorum. Geometrileri de bitti ama 9. fasikülde, daha doğrusu 9. günün kitabında geometrisini yapmadım ama tüm sorularla şöyle biraz uğraştım. Yani yarısını işaretledim, yarısını işaretlemedim ama onun haricinde full boş bıraktım, şöyle göstereyim. Katı cisimler arkadaşlar, ya hiç konusunu hiç dinlemedim.
O yüzden çok zorlanıyordum. Hepsini çünkü üçgen bilgisiyle, kare bilgileriyle falan yapmaya çalışıyordum. Dedim Beytullah boş ver. Hakikaten boş ver. Yani onun bir konu anlatımını dinledikten sonra zaten sen şu anda elindeki işte acilde, karekökten falan bu katı cisimlerini çözdükten sonra elbet gelişecektir dedim. Neyse şimdi bu kitabın matematiğinden şu anda 20-25 tane soru kaldı. Onun haricinde 9. gün kitabından 50 tane falan soru kaldı. 8. günden de bir 40 tane soru kaldı. Yani %150 arasında bir soru çözmem gerekiyor. Bunları önümdeki 4-5 saatte halledebilirim. Hallederim. Yani muhtemelen üzerine de çıkarım. Ondan sonra elimdeki o sosyal denemeleri, fen denemeleri falan üzerlerine çökeceğim ama hızlı bir şekilde bitireceğim. Böyle günlere yaymak gibi değil. Bir günde böyle çat diye 10-15 tane sosyal. Hangi konularda eksik, çıt çıt bunlar. Hemen gideyim çalışayım tarzında ilerleyeceğim. Bu arada kamp boyunca herhangi bir konuda eksiğim olduğu zaman hemen gittim videosunu izledim. Misal şöyle söyleyeyim. Fizikte katı cisimler ve suyun basıncıyla alakalı işte H, D, G, S'ler veya F bölü S'ler falan buralarda biraz sıkıntım vardı. Hemen gittim onun ders videosunu dinledim. Ortalama 1,5-2 saat kadar soru çözümünü videolarını da izledim. Hep durdurdum, çözdüm. Ondan sonra geldim öyle çözdüm bunları. Çünkü bariz bir eksiğim vardı. 6 tane sorudan 5 tane soru boş bırakıyorsan yani bir şeyler evet. Bu arada konudan bağımsız Kur'an'a başladım arkadaşlar. Bakın şöyle Kur'an okuyorum. Bunun da içeriğini şöyle göstereyim. Yani nasıl ilerleyeceğimden de bahsedeyim. Şöyle sure sure şeklinde ilerleyeceğim. Şurada şöyle şu kısım. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şöyle söyleyeyim. Mesela ilk sure Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, Enam diye devam ediyor. En sonunda da İhlas, Felak ve Nas var. Toplamda 600 sayfa. Bunu da böyle okurum. Kitabın içeriği de şu şekilde. Hani şöyle bak. Yani şuraları okuyorum. Şuradaki kelimelere falan bakıyorum. Genel olarak vakit geçiriyorum işte bunu. Sorguluyorum. Annemi de başlattım. Beraber okuyacağız. Aslında ben 4 veya 5 defa hatim yaptım. Hatim indirdim mi deniyor. Hani boydan boya okudum. Ama ne okudun yani ne anladın? Hiçbir şey. Çünkü açıyordum. Şöyle okuyordum. Şöyle. Şu anda gerçi bilmiyorum da yani unuttum. Ama burada okunuşları da yazıyor. Mesela inna atenna cehenneme lil kafirine nuzuli kul bel, anladın mı? Yani hiçbir şey anlamıyorsun ama mesela normal işte Türkçesi bu. Bunu söylüyor yani. Biz hazırladık cehennemi kafirler için, biz konukluk de size haber vereyim en çok boşa gidenleri vesaire vesaire. Yani bu şekilde. Yani ben hep o ilk başlık gibi okudum ve aslında eminim hani Allah da bizden zaten bunu istemiyor. Hani al bunları böyle böyle oku. Ya hayır. Bunları oku, anla, hayatına yansıt, öyle devam et diyor. Annemle bu konuda anlaştık ama babamla anlaşamıyoruz. Çünkü babam hakikaten yani anlatmayayım kafayı yersiniz öyle söyleyeyim. <laughs> Neyse şu anda bu şekilde gidiyor. Biraz daha devam edelim. Akşam şöyle akşam değil hatta sabaha karşı muhtemelen. Çünkü şu anda saat 7.30'a geliyor olması lazım ve şu anda toplamda 2 saat bile değil. 1 saat 45 dakika çalıştım. Fasiküllerdeki matematik sorularını bitireyim. Ondan sonra gelelim şöyle kamp nasıldı, nasıl gitti, nasıl ilerledi tarzına biraz şöyle bakalım. Yarın analizlerle falan devam ederiz. Onun harici denemelerle gideriz. Hadi bakalım, güzel gidiyor ya. Yani inşallah olur. Bazen oluyor mu arkadaşlar size de? Özellikle mezunlara söylüyorum. Ya artık şu ders çalışma muhabbetleri bitsin de kendimizi istediğimiz bir alanda Uzmanlaştıralım, profesyonelleştirelim. Mesela işte bilgisayar isteyenler oturup bilgisayarda kendini geliştirsin. Kimya isteyenler oturup kimya alanında kendini geliştirsin. İşte uzay mühendisi isteyenlerimiz var aramızda. Gitsinler uzay mühendisliğinde kendilerini geliştirsin. Herhangi bir alanda kendilerini geliştirsin. Yani mutlu oldukları bir alanda. Artık uzmanlaşalım, profesyonelleşelim. Artık bana gına geldi. Bu kadar karma bir şekilde bak şöyle ilerliyoruz. Böyle çok karma bir şekilde ilerliyoruz ya. Ben istiyorum ki hop tüm güçleri bir yerden ilerletelim. İnşallah yani üniversite kazandığımızda da böyle olacak. Üniversite kazandıktan sonra da böyle gene ilerleyeceğiz üniversitede ama en azından istediğimiz bir konuda daha bireysel olarak ilerleyebiliriz. Ondan söz ediyordum. Evet, akşam bay bay, görüşürüz. Kapansana lan. Evet arkadaşlar, video kapan. <laughs> Dur. Hop arkadaşlar, gün sonundan selamlar. Bugün de böyle sarıyla bitirdim. Şöyle söyleyeyim, gerçekten son 3 günde çalıştığım süre normalde bir tane sağlam günüme bedel oluyor. Hakikaten 3 gündür hiç memnun değilim çalışmalarımdan. Bunun için tabii ki de böyle gitmeyecek bu. Bunun için yarın şöyle bir program hazırladım. Öncelikle programdan neyse onu birazdan bahsederiz. Bu kenarda dursun. Öncelikle şunlar arkadaşlar, kamp kitapları. Yani sadece 70 tane matematik kaldı. Onu da şurada zaten not almıştım en sonunda. 70 soru TYT matematik kaldı. Evet, gelelim arkadaşlar. TYT Fen Bilimleri denemesi. Bunun ilkini çözmüştüm. Netlerden de bahsetmiştim. Yeniden göstereyim. Fen 5 doğru 2 yanlış. Kimya 5 doğru 2 yanlış. Biyoloji 5 doğru 1 yanlış. 13.75 net geldi totalde. Yani gayet güzeldi aslında ilk başlangıç için. Şöyle bir bakayım, 15 doğru 5 yanlış yapmışım. Geri kalan 4 tanesinin denemesini olacağım yarın. Şuraya da notumu almıştım. 4 adet TYT fen denemesi artı analiz dedim. Hazır açmışken de bahsedeyim. Sabah kalıtımdan 2 tane video izleyeceğim. Kalıtımdan aslında çıkan soruları yapabiliyorum ama böyle çok yarı yarıya, anladınız mı? Hiç emin olarak işaretleyemiyorum. Kalıtımla alakalı tek bilgim işte o aile şeması falan verildiyse direkt kadınlara XX yazıyorum. İşte erkeklere XY yazıyorum. Ondan sonra küçük A'ları, büyük A'ları dağıtıyorum. Başka hiçbir bilgim yok, öyle söyleyeyim. Arkasından 10 adet TYT kimya deneme artı analiz dedim. Bu arada yarın bu kitap bitiyor. Analizini de yapacağım. Bitecek. Hangi konularda eksiğim onları göreceğim. Arkasından da çözemediğim soruların çözümlerini izleyeceğim. Yani bu kitabı alacağız, çöpe atacağız artık. Şöyle şunu göstereyim. Yani TYT kimya bu 30'lu denemesi. Ben bunun 20 tanesini çözmüştüm. Netlerinden vesaire de Bahsetmiştim. Ama ilk defa geliyorsanız işte görsel şu şekilde. Netler böyleydi. Geri kalan 10 tanesinin de denemesini yapacağım. Hemen analizini de yapacağım. Yani buradan 10 tane 70 tane soru var. Ne kadar sürer? Analiziyle birlikte 2 saatimi alır. Analiz dahil tabii. Hatta seri olursam yani 1,5 ile 2 saat arasında sıkıştırabilirim. Yarın bu kitap da bitecek. Yani aslında yarın bildiğin iş bitiricilik yapacağım. Elimde böyle bir geometri denemesi vardı onlu. Bunun ilk 7 tanesini çözmüşüm. Son 3 tanesi kalmıştı. Bu arada deneme netleri de bu şekilde. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Yarın 3 tane daha deneme olacağım. Yani 30 tane soru yok. 6 tane. Aa, unutmuşum. 3 buradan 3 buradan 6, 7 tane deneme var. Yarın 7 tane deneme olabilir miyim ya? Olurum olurum. 3 tane Tyt, 4 tane de AYT. Yarın şöyle şurayı sileyim. 7 tane deneme olurum. Onların da analizlerini de yaparım. 7 5 <laughs> tane analiz diyor. Orası da artacak. Neden? Çünkü 6'ları yapmamışım. 1, 2, 3 toplamda 8 tane de analiz olacak. Arttı bir anda verilerim. Her neyse buraları da halledeceğim. Bu arada netler de bu şekilde. Genel olarak şöyle işte 5, 3, 4 falan hep bu civarlarda oynamışım. Neyse bu kitabı da kaldıralım. Şimdi sosyal bilimler denemesi kalacak. Bundan da totalde kaç tane işte 10 tane var. Ama ben bir tanesini çözmüştüm. Onun da netleri şu şekilde geldi. 14,5 net yaptım. Gerçekten çok fazla. Çünkü ben zaten bu kitabı aldığımda sosyal bilimlerden 3-4 net falan getirebiliyordum. Hakikaten bu arada yani yorum sorularını bile yapamıyordum. Hemen Türkçe demişim. Ya daha önce de bunu açıklarken yine Türkçe demiştim. Tarih 4 doğru 1 yanlış. Coğrafya 5 doğru. Yani <laughs> şu kadarcık coğrafya, bak coğrafya şu kadarsa veri bütünlüğü. Benim bildiğim yer şu kadarcık, şu kadar. Küçücük bir yeri biliyorum. Öyle yaptım onu da. Fen diyecektim. Felsefe 3 doğru 1 yanlış 1 boş. Din 3 doğru 2 boş. Toplamda 15 doğru 2 yanlış 3 boşla 14,5 net yaptım. Bir tanesi tamamladım. Yarın 9 tanesini de yapacağım. Üzerine analiz yapacağım. Bunu da bir kenara bırakacağız. Ve evet arkadaşlar yani yarın da bu şekilde olacak. Yine eski tempomuza geri döneceğimizi düşünüyorum. Çünkü AYT'yi de cebimize alacağız. Yani gerçekten AYT çalışırken şu oluyor. Evet yani o üniversite sınavına bir adım daha yaklaştım diyebiliyorum ama TYT çalışırken böyle bir şey hissedemiyorum ne yazık ki. Mesela AYT'de matematikten denemeler artı türev integrale başlayacağım. AYT kimyayı tam 30 gün içerisinde deneme çözecek kıvama getirmem gerekiyor. Çok hızlı getirebileceğimi düşünüyorum. Şu anda işte totalde 10 tane 12 tane konu varsa 3 tanesi, ilk 3 tanesi 4 tanesi bitti. Yani şu anda AYT kimya denemesi olsam 3 tane soru ne yakalayabiliriz? İşaretleyebilirim ancak. Hedefim bu 12 tane konuda 6 tane konuyu falan bitirmek, işte enerjiler, entalpiler vesaire oraları da bitirip ne yapmak? Hemen denemeleri çözmek. Tamam denemelere gireceksin, daha yarısı bitirmişsin. Büyük ihtimalle diğer yarısını görmemişsin diyeceksiniz. Evet ama şöyle bir şey var. Ben de kendimi o görebildiğim, işaretleyebildiğim sorular üzerinden değerlendireceğim. Aynı zamanda tabii denemeyi bitirdikten sonra çöpe atmayacağım. Yarın o konuları öğrendikten sonra alacağım denemeyi, o soruları bir daha çözeceğim. Deneme çözmek gerçekten çok önemli. İlla tüm konuların bitmesini sakın beklemeyin arkadaşlar. Geçen sene ben yaptım. Geçen sene ben AYT matematik denemesi olmadım ya. Sıfırdan başladık.
Daha türev, limit, integral hepsini bitirdik. Sonra bir başladık. İlk konular yok bende. İşaretleyemiyorum. Matematikte, AYT matematikte ilk 10 soru yok bende. Limit, türev, integral hep full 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 geliyor. Hakikaten çok sağlamdı oralar. Yani deneme çözmeye keşke daha erkenden başlasam. Bence matematik için ideal olan trigonometri, limit, türev, integral kısmına böyle kapıyı dayadığınız an hadi başlayın. Yani ben öyle düşünüyorum. Biyoloji için bence bitki biyolojisine kadar geldiyseniz denemeye başlayabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Şu anda biyolojide sistemleri bir tur bitirdim. Endokrin hariç. Çünkü endokrin harbiden çok çabuk unutulabiliyor. Bir de bir mantığı da yok yani. Mesela sindirimde, dolaşımda vesaire böyle düşünüyorum. Hani dolaşımda kan işte kalpten çıktı oraya gidecek, buraya uğramak zorunda mı? Yok değil falan, böyle bir mantık oluşturabiliyorsun kafanda. Neyse bu AYT, Tyt karma bir şekilde ilerleteceğim zamanı pazartesi günü başlarız. O zaman da bir video vesaire çekerim. Onun haricinde Tonguç'un genel denemesi vardı. Ben de aslında galiba geçen senenin denemesi. Ama olsun yani şu enayilik yapıp hani 1 liralık denemeyi 10 liraya aldığım denemeden bahsediyorum. O denemeyi de çözerim, bakalım kaç net gelecek. Yani çok karma arkadaşlar. 50 de gelebilir, 85 de gelebilir. Tam bu aralıkta bence oynayacak. Hani yine ortalama belki bir 70 civarında dolanabilirim ama yani çok fazla konu öğrendim bu kamp boyunca. Hakikaten çok fazla konu öğrendim. Sadece çözdüğüm sorulardan değil. Çözüyorum. Baktım orada bir sıkıntı var. Hemen ders, hemen ders derken çok dinamik bir şekilde çalıştım. Neyse videoyu çok uzatıyorum. Arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say.